Acaba Okan, Okan neresi var? Bak vaziyetler bundan hocam. Şimdi
Kadının plakasını, resmini, kağıt da şu anda hastanede.
Nereye ateş etti? Kadının oradaki kaldığı yerden jandarma kaldırınca, belediye kaldırınca sorumlu olduğunu zannettiği şahıslara ee, vuruyor. Bunlardan bir
Belediye o, o bayan oraya kaçak kulübe mi yapmış?
kaçak kulübe yapıyor. O kaçak kulübeden kimse kaldıramıyor abi. Hiç kimse. yedi seneden beri orada insanları tehdit ediyor, hakaret ediyor, onlara zulmediyor resmen. Ama bayan olduğu için kimse bir şey yapamıyor abi. O kadın bugün oradan kaldırılınca sorumlu zannettiği kişileri tek tek vurdu. Sorumlu zannettiği kim? Şu anda Manavgat'ta bir tane ağır yaralı var. Vücudunun çeşitli yerlerinde domuz kurşunuyla sıkmış. Dokuzlu dediğimiz kurşunla.
Normal vatandaş mı bu zabıta mı?
Normal vatandaş bu. Yine bir tane normal vatandaş okurcaların içerisinde arabasında otururken kafasını ateş ediyor. Kafasında dört tane saçma Allah'tan. Ee, yine bir vatandaşın dükkanına gidiyor. Elektrikçi, okurcalarda elektrikçi arkadaş. O dükkanda vatandaşın dükkanına e, ateş ediyor. Adam canını zor kurtarıyor. Yine başka bir vatandaşın gidiyor e, arabasının arka camından hem de ön tarafından sıkıyor. Tabi arabada zannediyor vatandaşı. Arabada olduğunu gör, bakıyor ki arabada yok. Ondan sonra e, tur ofisinin içinde olduğunu görünce oraya başlıyor ateş etmeye ve oradan sonra kaçıyor. Kaçtıktan sonra yolda direkt Avsallara geliyor. Avsallar'da e, belediyeye ait zabıta binasındaki zabıtalara e, öldürmeye sıkıyor. Herkes canını zor kurtarıyor.
Peki efendim, geçmiş olsun.
Olay bundan ibaret. Teşekkür ederim.
Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Olumsuz kaza olmuş.
Arkadaşlar böyle böyle dedi. Biz de buna koştuk. Arkadaşlardan tabii ki pencereden kaçık atlamasalar e, yaralanmışlar. Hafif şekilde yeni hastaneye gittiler. Şu anda asayiş takip ediyor. Nerede olduğunu.
Kaç yaralımız var?
İki yaralımız var pencereden atlamayla.
Bunlar zabıta memuru mu?
Evet, zabıtalarımız.
Ee, pompalı tüfekle saldırı yapan şahıs.
Okurcalardan olduğunu söylediler.
Bir bayan oldu.
Bir bayan olduğu söylendi. Biz de kameradan izledik şimdi.
Yani bir bayan geliyor bu zabıta amirliğine.
Evet. Evet, belediye cephe almış, öykülenmiş.
Oradaki me...
Önce okurcaları tarama yapmış, gelmiş, sonra burayı taramış. O şekilde duyguyla biz de koştuk vatandaş olarak.
Bir geçmiş olsun.
Bir geçmiş olsun diyelim dedik. Kalabalığı görünce insanlık hali gelmemiz icap etti. Tabii ki geldik.
Peki efendim, geçmiş olsun.
Millete geçmiş olsun.